Oo. Ничего они такие, как дерево.
Как твои ноги? Oo, точно как мои.
Oğlum biraz ısının lan. Çünkü kuralları anlatacağım. Üç tane nokta belirleyeceğiz. Zor. Yok. Kolay. Zor. Çok zor.
İmkansız.
Beş imkansız mı? Tamam hadi öyle imkansız olsun.
Beşer tane.
Şut atacaksınız ikiniz. Birinci seviye abi, kolay. Her gol attığınız abi, bak ben bugün paralı geldim ha.
Hı.
<laughs>
Amına koyayım.
Hı.
Parayı gördü, izi gülmeye başladı. Abi kolay her gol yüz T L.
Hı hı.
Zor iki yüz.
Hı.
Yine şey imkansız mıydı neydi o?
Evet.
üç yüz T L para vereceğim size abi.
Yani on beşinde atarsa bin beş yüz.
Tamam bir dakika.
Bak.
Oy.
Şimdi bu parayı diyor verecek, sonra çıkartacak bu parayı.
Kamerayı kapattıktan sonra
Ah.
Ha, yok
evet.
Yok yok abi.
verecek ama çıkartacak.
Bak bir de şöyle bir şey yapalım abi. En güzel gol, en sıra dışı golde de beş yüz T L vereceğim abi.
Oo. Kral.
Böyle her gün olsa iş bırakalım.
Abi bugün oğlum her gün olmaz. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben okeyim ama çıkartacak sonra bu parayı. Sandviç, tost, yiyecek, içecek, mazot, mazot geri çekecek.
Tamam bir şeyler ısmarlarsınız, kahve. Kahve mavi ısmarlarsınız oğlum artık.
Ha, şey benzin par benzin parası alırım diyor abi.
Para veriyor daha da İsmail. Ay sağa getiriyor arabayı, onu o yüzden çıkartacak bunu da.
He. Ha, arabadan getir götür. İşte sen mi kaleye gireceksin lan?
Ha? Evet. Şimdi başlamışken kim vuruyor? beş beş mi yoksa bir bir mi abi?
beş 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 beş.
Yok direkt beş beş. Ha?
Evet evet.
Hadi abi. Oo.
Kalk lan. Блядь, не идет пока.
Tamam. Evet.
Ne? Ne?
Kaç bu şimdi ne?
Bu beşinci.
dört
Bir tane şut attı. Daha doğrusu
dört şut, bir gol.
yüz lirası var yani arkadaş.
Evet, yüz lirası var. Tamam.
yüz lira elli kuruş.
Bu zorluk derecesi bir mi?
Bu bir. Ne abi buradan vur istiyorsan abi.
Abi oradan vursana, bizim ayağımız yok ya. Yani yüz liralık bir vuruş. Ay yüz lira gitti. Bak şimdi kaleci var.
Beş tane şut attın, bir gol attın.
Aynı köşeye vuruyorum ha. Yok, aynı köşeye vuramadım. Kaç oldu? üç şut. Ay.
Abi.
Direkten kaç para veriyor? Evet, iki yüz liramız var.
Hayır.
Abi ikinci nokta. Hemen. Abi ikinci nokta bu çizgi olsun işte.
Aynı.
Çok çok uzağa götürmedim sizi. Ha burası.
Oley! Bravo kale. Oo, çok güzel şuttu.
Kaç oldu?
Üç.
Yalnız üçte sıfır.
Ay.
dörtte sıfır. Ve son vuruşu, evet.
Son.
Oo, çok iyi.
Onu da alıyordum ha.
Şanssız peze. Şansı pardon.
beşte sıfır çektin abi, ne düşünüyorsun?
Abi düşündüm atı burada attım. Atı go ye. Ay yedi bu ha.
altı atacaktı. Şimdi bu arkadaşta sıra. Hadi bunu da görün. Şov yapacağım, şov.
Ay.
Böyle vur abi.
Abi böyle vurursak ne anlamıyorum bu.
Güzel seni. Yerden vuruyor o köşeye.
Şu, evet, onu o köşeye atmaya çalıştığım zaman abi.
Atlayamadığımız.
Mesele. Mesele iki yüz lira abi. iki yüz lira. Benimdir abi.
Oğlum onu kurtarsaydım şu an Madrid'de oynuyordum.
Sen kurtaramaz şu an buradaysın.
ikide bir ve iki yüz T L. Yani şu an dört yüz T L'm var.
Toplamda dört.
Onu altı yüz yapma şansım var. Ve onun için geliyorum. Ay çok kötü.
Kaleci mi çalıştırıyorsun kardeş?
İstiyor, istiyor.
Şimdi
İstiyor.
İstiyor, istiyor mu?
<laughs> İsteyip istiyor. Tamam abi, son vuruş değil mi? Abi kaç? dört. Bu dördüncü mü?
Beş. Bu dördüncü. Bu dört.
Oo iyi yönde. Ananı gene den direkt.
Yoktan alıyordum oğlum.
Ya bırak abi. Neyi alıyordun?
Kaç tane attın abi?
Abi evet.
Bir. Sen de bir attın.
Altı burada.
Yoktan bu atamadı.
Atamadı sıfır.
Altı tane burada.
Şimdi bu arkadaş bir gol attı. Bir önceki de iki gol atmıştın.
Hı hı.
dört yüz lira cepte.
Evet.
Karlı iş. Bu arkadaş bir tane attı. yüz lira cepte.
Çay parası var.
Ama her şeyi değiştirebilirsin şu an.
Evet. üç yüz lira.
Şu an üç yüz noktası. Tabii bir gol atsa yetişiyor.
Yok. Yetişemiyor. E, yetişiyor evet.
Yetişiyor.
Ama,
dört yüz dört yüz oluyor. Bilmiyorum.
Abiler siz bilmiyorsunuz.
ama ben kazanırım ya.
Güzel. Güzel kapışma olacak.
Bende bir tane taktik var, taktım buraya.
Hadi geçelim. Bak bak böyle vuracaksın abi. Bak vuruyorum.
Burada sert vuracağım abi. <laughs>
Böyle vuralım.
Vursa.
Bravo bravo.
iki.
Abi tamam.
Ben söyledim artık para kazanıyoruz da. Ekmek parası.
Tamam başka yok abi, başka yok.
Saçma saçma konuşma.
Başka yok. Ya siktir git amına koyayım ya.
Geliyorum. Para gidiyor.
Üç gol aynı yere ya. Ben kale kale boştur ama. dokuz T L cepte var. Bin oldu.
Oy.
Ah.
Lan nasıl geldi lan o top?
Abiler bugün maaşı aldık. bin T L cepte. Yeter.
Yine iki tane lazım değil mi? Aynı köşeye vuracağım. Mal gibi alır hepsini. Uy, uy. Başım döndü. Ne oldu? O nasıl şut?
Böyle olmadı.
Abi ya buraya para geldi kazanmada.
Abi ben...
Sende dört yüzdü hala dört yüzdesin.
Evet.
Bir tane atsam beraberesiniz ha. İzin vermem.
Abi çok kötü vuruşlar lan.
Kurtarıyorum.
Ah, yapacak bir şey yok. Gitti paracıklar.
Oo.
Oo, son şutum. Bunu yeni ağzından bunu atsam.
Bunu da ben sana kurtaracağım oğlum. Sana o hissi tattırmayacağım.
Сотрудник специального автомобиля становится.
Hadi.
Ona...
Ama çok güzel atladın ha. Mal gibi.
<laughs> O nasıl bir atlayış lan?
Yazıyor değil mi?
Evet.
Abi yalan para.
Arkadaşlar. Bu arkadaşların hakkını verelim.
Verelim. Fazlasını ver abi.
bir, iki, üç, dört, beş. Bu senin.
Evet, alayım dört yüz mü?
Al abi.
dört yüz mü? Allah bereket.
Ya böyle seviniyorum ha. Para geliyor çalışmadan. Her gün yapalım böyle.
Günde beş kere yapalım ha.
Ama video çektik, al geri para.
Ne? Gayda.
Teşekkür.
Oğlum bir video çek.
Çektik mi? Al parayı.